Peek atıyorsun, ölüyorsun. Flash'la peek atıyorsun, yine ölüyorsun. Saklanıyorsun, yine ölüyorsun. Sırf bu yüzden kırdığın klavyeler veya monitörler sence de yetmedi mi? O halde hoş geldin. Ben Dash. Bugün sana Valorant oynarken nasıl doğru peeklersin, nelere dikkat etmelisin bunları anlatacağım. Baştan söyleyeyim, bu videoda oturup detaylı bir şekilde peek çeşitlerini, işte şu satchel peek, işte şu flash peek gibi anlatımlar yapmayacağım. Bunu her YouTube videosundan duyabilirsiniz. Yine ben ufak birazcık değineceğim fakat ana konumuz maçlarınızı kazanabilmeniz için olabildiğince basit ve anlaşılır bir şekilde doğru peeklemeyi anlatmak olacak. Ancak videoya geçmeden önce eğer bu video işine yararsa aşağıdan videoyu beğenip kanala da abone olursan beni çok mutlu edersin. Ayrıca herhangi bir görüş, öneri veya içerik fikri için de yorum yapabilirsin. Üstelik Kick'te neredeyse her gün yayındayım. O yüzden aşağıdaki Kick linkime gelirsen beni çok sevindirirsin. Muhtemelen sen bu videoyu izlerken bile ben yayında olurum. Orada hem eğlenceli hem de chill ranked yayınları yapıyoruz. Beklerim açıkçası. Yayın duyurularında malum Discord kapandığı için Instagram'dan yapıyoruz. Ona da aşağıdaki linkten ulaşabilirsin. Hem bir takibini de alırım. Dilencilik faslımız bittiğine göre ilk olarak peek neden önemlidir? Aslında bu başlık oyunun ana maddesidir. İlk yarı bombayı kurmak için saldırırsınız, ikinci yarıda ise bombayı kurdurmamak için savunursunuz. Bu yüzden bu alanda ne kadar başarılı olursanız kazanma şansınız da o kadar artar. Bu videoyu dikkatlice izlerseniz siz en iyi şekilde peek atmayı öğreneceksiniz ve bunu da maçlarda uygulayarak kolayca rank atlayabileceksiniz. İlk olarak çapraz yürümeyi artık bırakın. Bunu daha önce de söyledim fakat madem peek rehberi yapıyoruz sanırım bahsetmeden geçemem. Peeklerken klavye ile sadece peeklediğiniz yöne doğru olan tuşa basmalısınız. Eğer sağa peekliyorsanız D'ye, sola peekliyorsanız A'ya, W veya S'yi asla kullanmamalısınız. Çünkü böyle bir durumda rakip hem sizi daha erken görür hem de siz klavye ile reaksiyonu kesmeniz gereken iki tuş olduğu için ilk mermi isabet oranınızı oldukça düşürmüş olursunuz. Elbette W ve A'yı aynı anda basmanız gereken yerler olacak fakat bu peeklerken değil. Peeklerken her zaman tek bir tuşa basmanız gerekiyor. Ayrıca peeklerken bunu bir de mouse'unuzu çevirerek yapıyorsanız bu da yanlış. Çünkü rakibin açısı gereği sizin ona verebileceğiniz tepki süresinden çok daha hızlı bir tepki verme şansına sahip olur. Böyle bir durumda da savaşı kaybetmeniz maalesef kaçınılmaz olur. Öncelikle rakibin olabileceği potansiyel yerlere cross koyup ardından çıktığımızda rakip farklı yerlerdeyse mikro düzeltmelerle bunu düzenlememiz gerekiyor. iki. Cross'unu rakibin potansiyel olabileceği yerlere koy. Bir yere peeklerken her zaman cross'unu izlemen gerekiyor. Cross'un adeta gözünmüş gibi davranmalısın. Aksi halde cross'unu farklı bir yöne bakarken odağın farklı bir yöne kayarsa böyle bile vurabileceğin adam varsa bile maalesef vuramazsın. Eğer cross'unu her zaman takip edersen en azından rakibin olabileceği konumlara tam denk getirebilir veya mikro düzenlemeler ile savaşlarını kazanabilirsin. Her zaman olabildiğince cross'unuz gözünüzmüş gibi bir yere baktığınız zaman cross'unuzu da oraya götürün. Cross'un farklı yöne, benim gözüm farklı yöne bakıyor şeklinde asla olmasın. üç. Dar açıları tutabilecek oyuncular için geniş peekleyin. Mesela Bind'da B hookah veya Abyss mid gibi konumlarda çoğu oyuncunun yaptığı hatalar bir açıyı tutarken o açıyı dar almalarıdır. Fakat dar bir açıda verebilecekleri tepki süreleri maalesef oldukça düşük olduğu için böyle bir durumda siz bunları fırsat bilip peeklerken geniş peeklemelisiniz.
Bu sayede en azından sizi vurma şansları düşük olduğu için fight'ı kazanma şansınız arttırılabilir. O konumdan yavaş veya dar çıkarsanız rakibiniz sizi o konumda beklediği için zaten doğal olarak tam cross'un üstüne gelip ölmüş olursunuz. Aşağıdaki referanstan hesap nokta com'a kayıt olup en ucuz ve güvenilir Valorant V P'lerini satın alabilir. Ayrıca ilgileniyorsanız diğer oyun içeriklerine bakabilir ve çekilişler kısmından da benim buradaki çekilişime katılabilirsiniz. Şu anda sekiz yüz yetmiş beş T L'lik güzel bir çekilişimiz var. Katılmanı öneririm açıkçası. Ben mis gibi çekiliş abi. Param olsa da ben alsam. Hadi gel hadi hadi hadi. Mallar bal, almayan mal. Hadi bakayım. Bu kısım özellikle önemli çünkü siz shift ile peeklediğinizde rakibin tepki verebileceği süreyi oldukça yükseltmiş oluyorsunuz. Özellikle az önce söylediğim gibi dar açılı yerleri shift ile peeklerseniz ölümünüz kaçınılmaz olur. Bunun yerine koşarak çıkmanız her zaman daha sağlıklı. Ay ben lurk atıyorum, koşarak peekleyemem derseniz de Valorant'ta koşma sesleriniz her zaman bir adımdan sonra gelir. Bu yüzden adım adım kullanarak en azından sizi bekleyen bir rakip varsa onu alt etme şansınızı kazanmış olursunuz. Bu anlattığım iki şey için de örnek şu klibi izleyebilirsiniz. Çok kötü ve dar bir açıdan tutuyorum. Fakat rakip takım shift ile geldiği için böyle ben rahatça çok daha yüksek bir tepki süre şansım olduğu için rakibi vurabiliyorum. Unutmayın, her zaman peekinizi geniş almanız da sizin yararınıza olacaktır. Tabi bu anlattığım iki şey eğer rakip takım operatörse pek de mantıklı bir şey değil. O zaman skilllerinizi kullanmanız gerekiyor. Buradan da diğer maddeye geliyoruz. Silah durumlarını hesapla. Elinizdeki silaha göre hangi açıda durup hangi açıda peeklemeniz gerektiğini bilmelisiniz. Stinger oynuyorsanız hızlı, Judge oynuyorsanız doğru zamanı kollayarak, Vandal oynuyorsanız ilk mermi doğruluğunu koruyarak veya Şerif oynuyorsanız garanti peeklerde kill almaya çalışıp gunfight'tan kaçınarak oyun tarzınızı kurmanız gerekiyor. Eğer savunan oyuncu bir operatör ise önce bir mermi sıktırmaya zorlayıp ardından vurmaya çalışabilirsiniz. Rakip takım bir Judge ise onu bölgesinden çıkartmaya çalışıp daha sonra o size peekleyince vurabilirsiniz. Genelde çoğu Judge oyuncusu ilk yeteneği yese de her zaman saldırmayı tercih eder. Siz de bu olasılıkları ve stratejileri hesaplayarak fight'ı kazanma şansınızı olabildiğince arttırabilirsiniz. Bir diğer konu, mümkün olduğunca yeteneklerini kullan. Aslında bunun üzerinde çok durmama gerek yok fakat elinizden geldiğince yeteneklerinizi kullanarak peeklemeye özen gösterin. O yetenekleri bir yeri temizlemek veya size cross koymuş kişilere karşı çıkabilmek için ya da sizin bakmanız gereken konumları daha da azalttığı için daha sağlıklı ve tutarlı bir peek şansı vermiş olur. Ayrıca bir yerden cross koyarken de Sage Wall veya yeteneklerinizin sağladığı avantajları kullanmanız oldukça önemli. Her zaman her yeri kapatmalısın diye bir şey yok. Sage Wall'unu rakibe zor anlar yaşatmak için de kullanabilirsin tabii ki. Hatta Icebox gibi maplerde bu wall'u hem kendinize peek alanı oluşturmak için yapabilirsiniz hem de bir yeri kapatmak için kullanabilirsiniz. Bir diğeri counter peek. Aslında oyunda bunu kullanan kişi maçın kazanılmasını fazlasıyla katkı sağlıyor. Çünkü kill çıkarma potansiyeli en yüksek peek çeşitlerinden birisi. Mantığımız ise çok basit. Siz Peeklediğiniz yerden rakip geliyorsa bu rakibin cross'u başka bir açıya geçtiği an peeklemeniz gerekiyor. Mesela şu an izlediğiniz klipte bu Odin alan reisimiz peekini tam ben cross'umu sağa çevirince atıyor ve bu da timingi yakalayıp beni vurabiliyor. Siz de eğer zamanlamayı denk getirebilirseniz bu da genellikle rakip yaklaşınca yaklaşabileceğiniz bir timing olur. Çünkü oturup beş saniye boyunca oraya asla cross koymazlar. Rakip tam size peeklediği an counter peek ile onu vurabilirsiniz. Tabi bunu rakibin birden fazla cross koyacağı yerlerde yapmanız gerekiyor. Mesela long'da her zaman cross'unu aynı yerde tutacağı için bu hareket mantıksız. Fakat hookah'da cross'unu durmadan sağ sol yapabileceğin için gayet mantıklı bir durum. Default angle ve off angle'lar. Bu konu çok önemli. O yüzden burayı dikkatle dinlemenizi istiyorum. Default açılarda oynarken olabildiğince hareketli ve tepki sürenize uygun konumlarda oynamalısınız. Çünkü rakipler genellikle default açılarda crosslarını çok kısa koyup devam ederler. Aynı benim Raze Clove klibimde yaptığım gibi. Böyle pozisyonlarda rakibin size baktıktan sonra dönebileceği farklı angle'lara peeklemeniz daha mantıklıdır. Bu sayede rakiplerinizi daha gafil avlayabilirsiniz. Off angle'da ise peekleyen rakibe size cross koymayacağı bir angle'da oynarsınız. Fakat önemli olan orada oynayan kişilerin oradan rahatlıkla çıkabilecek ajanlar olması gerekiyor. Mesela Reyna, Jett, Yoru, Chamber gibi. Böyle durumlarda ilk giren rakip oraya cross koymayacağı için sizi beklemeyecek ve siz de ilk kill alıp rahatlıkla çıkabileceksiniz. Eğer çıkamazsanız birebir takas olur ve savunma siz olduğunuz için pek de mantıklı değildir. Sizin side'ınız bir kişi kalırken rakibin en az üç kişi o side'e girmeye devam eder. Bu da teknik olarak pek uygun değildir açıkçası. Ayrıca her zaman oynadığınız noktalarda sürekli oynamaya devam ederseniz rakip takım artık sizin ne yaptığınızı anlar ve ona karşı strateji geliştirilebilir. Bu yüzden sürekli konumuzu değiştirip farklı açılardan peek almaya özen gösterin. Bu da rakibi ekstra strese sokar. Bu round ulan burada mı veya şurada mı falan gibi düşünebilir. Dostlarım, video bu kadardı. Umarım izlerken hem eğlenmişsinizdir hem de işinize yaramıştır. Daha fazlası için aşağıdan videoyu beğenip kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bana çok desteği oluyor. Ayrıca tekrardan söylediğim gibi Kick'te yayındayım. Muhtemelen sen videoyu izlerken de ben yayında olurum. O yüzden aşağıdan bir takibini alırım açıkçası. Eğer izlenmelerimiz bir tık daha yükselirse o zaman Kick'te beraber taktik çalıştığımız yayınları yapmayı düşünüyorum. Bu hem sizin hem de benim açımdan çok güzel olur. Her neyse, seviliyorsunuz. Attığınız E S olsun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.